Değerli öğretmenim, sevgili Hüseyin Hocam. Ticaret Lisesi'ne ilk geldiğim zaman çok korkmuştum. Bu kadar kalabalık okulda nasıl başarılı olabilirim, nasıl iyi bir öğrenci olabilirim diye. Akabinde sizin bizim sınıf öğretmenimiz olduğunuzu öğrendik. Sonrasında rehberlik dersinden sonra dedim ki iyi ki de böyle öğretmenlerimiz varmış. Bana vermiş olduğunuz görev ve sorumlulukları yerine getirdikçe bana vermiş olduğunuz özgüveni şimdi daha iyi anlayabiliyorum. Çalışma hayatında daha iyi anlayabiliyorum. Gerek özel hayatımızda, gerek çalışma hayatımızda disiplinli, seviyeli, hoşgörülü olarak nasıl yaşanılabileceğini sizlerden öğrendik. İyi ki bizim öğretmenimiz oldunuz. İyi ki varsınız. Ellerinizden öpüyorum. Öğretmenler gününüz kutlu ve mutlu olsun. Sağlıcakla kalın.
Bizim ve çocuklarımızın yetişmesinde büyük rol oynayan, her türlü fedakarlığı yapan sizlere çok borçluyuz. Lise yıllarında verdiğiniz desteğe her zaman minnettarım. Ruhumuza dokunabildiğiniz ve rehberlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Hüseyin öğretmenim, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Ellerinizden öperim.
Dünyanın her yerinde öğretmenler toplumun en özverili ve saygıdeğer üyeleridir. Eğitim hayatım boyunca birçok öğretmenle karşılaştım. Bunlar arasında lise yıllarında tanıştığım Hüseyin Ekim hocamızın ayrı bir yeri ve değeri var. Hüseyin hocam sevecen, babacan, samimi tavırlarıyla bize her zaman destek oldu. Hep doğruyu, güzeli öğütledi. Hüseyin öğretmenim, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Saygı ve minnetle ellerinizden öpüyorum.
Babam, baba kız çatışmalarımızın, haklıydı haksızdı işlerimizin dışında öğretmen ne demek, öğretmen nasıl olur? En iyi gösteren kahramanımsın sen. Afyon Ticaret Meslek Lisesi Hüseyin Ekim hocamız dendiğinde sevgiyle anılan öğretmenimizsin sen. Öğrencilerine olan ilgin, alakan, sevgin, şefkatin, saygın, bir baba gibi arkalarında duruşun, desteklemen her zaman takdire şayandı. Derslere olan başarıların, öğrencilerini sıkmadan dersi bitirmen en güzel işimizdi. Su gibi aktı geçti, ne çabuk bitti dersimiz derdik hep. Okula girişinden çıkışına kadar, attığın her adımda, söylediğin her sözde, yaptığın her işte hayranlıkla izlenen öğretmenimizdin sen. İyi ki ticaret lisesine gitmişim. İyi ki derslerime girmişsin. İlkokuldan başlayıp liseye kadar gelen öğretmenlerim içinde ben de iz bırakan öğretmenlerimin arasındasın.
Tüm emeklerin için sağ ol, var ol. İyi ki varsın. Öğretmenler günün kutlu olsun babam. Sağlık, mutluluk, huzur, başarı hiç peşini bırakmasın. Sevgi, saygı, hürmetlerimle.